İstanbul Eczacılık, İTÜ Çekirdek, pandemiyi bitiriyor muyuz? Ben doçent doktor Ayca Yıldız Peköz. Ee, bugün sizlere e, ParlaPharma ekibiyle beraber neler yaptığımızı anlatacağım. İki adet orijinal ilaç adayımız var ve bunlar Türkiye'nin ilk orijinal ilaçları olacaklar. Hikayemize başlıyorum. Aslına bakarsanız hikaye doksan bir yılında dedemi kanserden kaybettiğimde e, günlüğüme defalarca yazdığım insanlara şifa bulacağımdı. Ve bu enerjiyle İstanbul Eczacılık'tan mezun oluyorum. Sonrasında doktora çalışmalarımı İngiltere'de Cardiff Üniversitesi'nde yapıyorum. Çok özel bir alan olan, biraz önce e, açıklamamı beklediğiniz akciğerlere ilaç hedefleme alanında yapıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz network'ü geçtiğimiz, doktoram bittikten sonra geçtiğimiz on beş senede ben oluşturuyorum tamamen bireysel e, kontaklarımla ve kendi laboratuvarımı kuruyorum. E, on altı kişilik bir ekibimiz var. Pandemiyle beraber klinisyen hocalarımız da İstanbul Tıp ve Marmara Tıp'tan eklendi ve çalışmalara başladık. Gelelim bu pandemi olaylarına. Bu kadar fazla aşı ve ilaca rağmen hala neden ölüyoruz? Aslına bakarsanız burada ilaçların hiçbir suçu yok. İlaçların veriliş yolları ve dozaj formları hatalı. Biz uçarak akciğerlere yerleşen bir virüsü maalesef tabletlerle tedavi etmeye çalışıyoruz. Burada gördüğünüz gibi tableti içiyoruz, mideye gidiyor, bağırsaklar, karaciğer ve akciğerlere ulaştığında maalesef böyle sekiz tablet alıyoruz ama mikrogram seviyesinde akciğerlere gidebiliyor bu. Ve biz de tedavi, tam olarak tedaviyi sağlayamıyoruz. Peki bizim çözüm önerimiz ne? Burada görmüş olduğunuz formülasyon ve e, cihaz tasarımı tamamen bizim ekibimize ait ve dünyada ilk kez biz denedik ve patent başvurularını da yaptık. Burada biz de virüsü aynı onun yolundan solunum yollarına girerek e, tedavi etmeye çalışıyoruz ve virüsün girdiği her noktaya ulaşabiliyoruz çok çok küçük miktarlarda. E, burada gördüğünüz gibi ağza yerleştiriliyor cihaz, e, nefes alıyoruz, e, akciğerlere gidiyor ve burundan nefes alıyoruz. Bu şekilde de kapalı bir sistem oluşturuyoruz. E, aslında avantajlardan zaten bahsettim. Çok yoğun bir şekilde akciğerlerde küçük dozlarda etkili oluyoruz. E, bu meşhur bir ilaç var, sekiz tablet içiliyor, bin altı yüz miligram. Biz bunu iki miligramla verebiliyoruz ve bir pufla verebiliyoruz. Böylelikle hastalar sekiz tablet alma direnci, yani hasta oyuncu dediğimiz şeyden e, kurtuluyorlar ve bulaş riski minimum çünkü cihaz kullan at ve kapalı sistem çalışıyor. E, piyasada var olan antivirallerin hepsi maalesef tablet ve Merck ve Pfizer'ın ürünleri de tablet olacak e, piyasaya çıktıklarında ve yedi yüz dolarlardan piyasaya çıkacaklar. Dolayısıyla bizim ürünümüz etkinlik ve fiyat e, açısından çok daha uygun ve orijinal ilaç. E, tedavi maliyetlerini düşürdüğümüz için S G K geri ödemesine gireceğiz. Üretimde ayrı bir e, üretim alanına ihtiyaç yok. Fabrikalarda pek çok fabrika üretebilir. Hasta popülasyonu entübeden çocuğa kadar çok geniş. Geldiğimiz nokta Mart iki bin yirmide başladık biz çalışmalara. E, heparinle ilgili faz çalışmaları iki faz, faz iki bitti.
E, hepsi ağır vakalardan oluşan hastalar e, evlerine sağlıklı bir şekilde taburcu edildiler. Fakat kontrol grubunda e, vefatlar, entübeler ve vefatlarımız oldu. Favipiravir ile ilgili de faz iki klinik çalışma onayı bekliyoruz. Burada bizim tek ihtiyacımız faz üç için e, bin beş yüz dolar bir hasta için, totalde de iki ila beş milyon liralık bir bütçeye ihtiyacımız var. Türkiye'nin ilk orijinal ilacı olacak bu projede sizlerin desteğine ihtiyacımız var ve burada görmüş olduğunuz Covid on dokuz kronometresini hep beraber, e, durdurabileceğimizi düşünüyorum. Çok teşekkürler.